Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burada giriş yapmayı istedim. Bugün sizlerle birlikte Driving Empire'de Emin'le ne yapıyoruz Emin? Klasik.
Araba sürüyoruz.
Evet, araba sürüyoruz, yarış yapıyoruz. Oyunun ekranı bir şey oldu ya. Dur, heh, tamam. Tamam, giriş ekranındaymış. Bugün sizlerle birlikte Emin'le mükemmel yarışlar yapacağız.
Evet,
Yeni arabalarımızla, tabii Emin'le aynı modifiye, sadece plakalar değişik galiba. Değil mi?
benim plaka yok. Benim plaka yok var.
Gel bakayım. Çıkart bakayım sarı civcivi.
Bekle var var. Çıkarttım ben şeydeyim.
Neresi?
Araba boyama yerindeyim.
Tamam dur geliyorum. Orası araba boyama değil, modifiye yeri. Lan dur lan, arabaya bir şey oldu. Bu arada araba benim eski Ferrari'den daha hızlı arkadaşlar. Bunu zaten konuşmuştuk. Gel bakayım.
Gel.
Plakan ne senin?
57.
Ben de 29 yapıyorum o zaman. Gümüşhane. Hatta 20, 19-29 yapacağım. Çünkü ben annem Çorumlu, ben Gümüşhane, ya babam da Gümüşhaneli. Ya aslen Çorumluyum. Ama normal memleketim Gümüşhane. Şimdi 19 eksi 29 yapıyoruz. Oldu mu? Ve çok güzel bir şekilde oldu.
<laughs> Gel.
19 29. Evet, geldim Emin. Oh.
Hadi.
Bakın arkadaşlar, jantlara kadar, hatta boyasının en ince ayrıntısına kadar aynı.
Gel yarışa gidelim. Yok.
Sadece plakalar değişik. Emin senin iç renk ne? Tamam, aynıymış. Lan moruk sürsene.
Gel.
Geliyorum.
Kanka bak yok zaten ikimizinkinin şeyi daha iyi.
Ha, sadece burada bilek gerekecek.
Evet. İyi olan kazansın diyoruz.
Evet.
Kanka bak yalnız bak bunda
Alo. Sesin kesiliyor.
Sabri.
Ne ha?
<clears throat> Sabri.
Ne?
Bu arabada sinyal verdiğin zaman sadece arka lambalardan gözüküyor. Ön lambalardan gözükmüyor.
Aa.
Bak sinyal veriyor mesela önde gözükmüyor.
Vay be. Neyse sinyali Oğlum ben hangi araba olduğumu şaşırdım lan.
Haydi bakalım.
Hadi iyi olan kazansın. Emin senin paran kaç?
Benim 278 bin.
Oğlum ben kazanayım la. Benim 70 bin, hatta 69 bin.
Ama kazanırsın belki bilmiyorum.
Lan oğlum geçtin lan, nereye kazanıyorum?
Bilek.
Evet. Şu an biraz kasıyor, niye bilmiyorum. Bilgisayarı yeni açtım. O belki ondandır.
Ha, ısınmadı ya.
Bekle lan oğlum. Uf. Kanka ilk de ben kazanayım ya.
Ya.
Vallahi hiç param yok ya. Bari bir 100 binim olsun.
Oğlum da parayı kasarsın.
Oğlum şeye gideceğim, bari yedekte para dursun. Sen kasacaksın her gün.
Yo.
Allah Allah.
Oğlum işte iyi olan kazanacak işte. Sen kim iyiyse o kazanacak.
Ya Allah Allah. Sen niye böyle oldun Emin ya son günlerde? Ya mallaştım biraz.
Kim?
Sen.
Abine doğru konuşan.
Lan ne abisi ya, Allah Allah. Bebeğe bak.
Bro. Hani oğlum neredesin sen, ben göremiyorum.
Geliyorum. Daha 30 ayına geldim.
Lan oradaymış.
Daha 30 ayına geldim. Sen kaçtasın?
40, 30, 40 evet.
Lan.
Arabanın her şeyi fulleme sen de.
Aha. Benim oyun kasıyor ya.
Allah.
Var ya şeyi bir izlesen var ya, bir ping var. Şu an 200 ping vardır herhalde oyunda. Bu da iyi, toprakta kaymıyor ha.
Nasıl giriş yaptık ya.
İşten de süreyim. İşte böyle zaten göstermiştim dünkü videoda. Güzel geçtik. Kaçtasın?
58.
Ben 52.
Lan bas lan bas.
Lan Sivas'a gelmişsin.
Ah.
Lan Allah.
Arkama bakarken düşeceğim diye çok korkuyorum.
Uy, dönüş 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 mükemmel, dönüş mükemmel. İnşallah inşallah denize düşersin.
Arkaya bakarken düşeceğim.
Ya da çarparsın bir yere.
Zınk geçtim denizi.
Ya da bir yere çarparsın dedim ama. Kaçtasın?
68.
65.
Lan oha oğlum nasıl hızlı geliyorsun o kadar?
<laughs> 66 oldu. Oğlum ben şu anda 370'le gidiyorum.
71.
Kulakta bir şey oldu. Bum diye bir ses geldi. O adama çarpıyordum ha inşallah.
Kaç kaç kaç.
Hop. Mükemmel geçtim.
Hadi döndüm. Zınk. Uy mükemmel döndüm.
Uy uy uy, çok iyi geçtim lan. Orada var ya kesin kaza yaparım diyordum. Videoya bakarsın.
Hayır hayır hayır. Hop böyle tamam.
Emin keşke bir düzgün video çekseydik lan, beraberdik.
Ne zaman? Değil mi?
Ha.
Evet, hiç aklımıza gelmedi ki.
Benim geldi de. Sonra çekemedik. Kaçtasın?
88.
83.
Allah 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 bas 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 bas. Bak arabalarımız aynı aslında. Sen nasıl ben nasıl yeniyorum anlamadım. Veya senin arabanda bir şey eksik.
Ne bileyim oğlum. Ne bileyim, benim her şey full.
Ben
Lan hayır ha. Oy var ya az kala kaza yapıyordum ha. Em bekle de ben kazanayım. Vallahi paraya ihtiyacım var ya.
Ama benim de var. Ben de şu an bir tane arabaya biriktiriyorum.
Lan oğlum 200 bin, 200 binim var.
Lan senin 75 binin var. Senin daha uzun yolun var. Zınk bitti.
Şerefsiz ya.
Oğlum ya benim hala ismim Okinballı'ya geçiyor.
Hehehe. O kim bal?
Lan oğlum ya 23.000 verdi ya. Bayiye ışınlanalım. Aa, İnelim. Bayimize girelim. Şimdi ne alsam? Sınırlı araçlarda bir şey yok mu? Ben bir tane gemi alacağım ya. Ya da helikopter de alabilirim ama helikopter kaç acaba, bakayım bir. Helikopter, helikopter ışından. Oğlum daha oyunun bayağı bir şey yüklenmemiş ha. Bakayım. Nerede? Heh, helikopter. Helikopter, helikopter. Ne oldu? Nerede geldin ya? Alo. Oğlum. Benim şarj bitiyor, şarj bitiyor, şarj bitiyor vallahi.
Ne oldu, ne oldu?
Şarj bitiyor, yeni gördüm. Şarj takıp geliyorum arkadaşlar.
150 bine var bir tane. Cam ya. Gemiye bakayım.
Oğlum video gidecek lan.
Ne?
Deli. Ha, taktım. Vallahi en iyi kasa ya. Laptop şarjı bitiyor, şarja tak falan bir şey yap. Oh. Benim 50 bine daha ihtiyacım var.
Biz boş.
Zbam. Zbam 3. Şimdi teknelere gidelim, teknelere.
Ben tekne almam.
Bak, ben her şeyi almak istiyorum. Her şeyden araba, tekne, motor, bir de uçak olacak. <laughs> Aa, 12 binmiş lan. En düşüğü. Aa, şey de var ama bundan mı acaba? Patla çatı falan diyordu lan. Ne alaka kanka? Ne alaka üstüme?
Sabri adamları cross country yarışına çağırdım, gel.
Geliyorum, bekle.
Cross country com yaz gelirler.
Sen yazmışsın, ben ne yazıyorum?
No.
Eğer gelmezlerse bir kere de ben kazanayım, hani sen kazandın ya Emin.
Bekle, girme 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 oğlum, adamlar gelecek. Girme girme, çık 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 çık.
Abi daha hiçbir şey yüklenmemiş ya bende.
Lan şey yapmayı.
Böyle araba çok havalı duruyor ya, havli. Emin bak hadi süremiz bitecek, girelim ya.
Ne süresi oğlum?
Lan oğlum videonun süresi var ya.
Tamam.
Video o kadar uzun atamam, gel girelim. Bir kere de ben kazanayım hani.
Bakarım.
Ya mal mısın, gelsene.
Bakarım. Belki de ben yeneceğim. Nereden biliyorsun?
Ya yarıştan sonra yazayım onu.
Lan ikinciyim bak, ben önde gözüküyorum, ikinciyim ama.
Yo şu anda geridesin, şeyden bakarsın. No ya abi yeter be.
<laughs> İşte bu.
Ya şu araba bir dönsün artık ya.
Ananı ya, ben de kaçırdım.
Don. Don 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 don.
Allah.
Don don don. Don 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 don. Na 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 bum. Dan a a a a a a a.
No. <laughs> Bas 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 bas.
A a a.
Fırsattan ziyade bas bas bas.
A U A A A A A A A. A A A A A A A A A A.
Bas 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 bas.
Bum bum. Lan yeter yeter ya.
Lan kaçırdım, lan kaçırdım. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şeyin kabul olmaz ki.
Kaçırdım. Ne olacak?
Yarışın kabul olmaz. Geri dönmen lazım.
Lan dönmeyeceğim, bana ne?
Yarışı kabul olmaz ki. Abi kaçırmazsa ki ben hala ikinci yazıyor.
Bakayım. Nasıl oğlum? Ben de ki lan bu ne? Lan ha ben de bir yazmaya başladı. Ya aldım. Büyük ihtimal aldım, bilmiyorum ki. Lan lan. Araba yan yattı.
Lan bas lan.
Hadi.
Allah geldim Emin. Lan ya abi ağaca çarptım.
<laughs>
O ağacı kim koydu oraya ya?
Oyun.
Bana ne? Şikayet edeceğim bunu ya. Lan yeter yeter ya.
<laughs> 20'ye gidiyorum lan, tabancanın ucu koptu. Bas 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 beyler bas.
Lan yeter yeter ya.
Kaçırdım, son şansımız olabilir beyler. Bu yarışı kazanmam lazım. Abi Allah belanı ya, araba yan yattı. <laughs>
İnşallah kaybeder.
Hadi.
Görüşürüz.
Ha, ben de öğrendim.
Lan geliyor lan.
Ben de öyle çok tek tek
Lan bas lan geliyor harbiden. Lan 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 lan.
Nissan. En iyi 5 Nissan. Benim Nissan.
Lan lan. <laughs> Ben mi son?
Bak bakayım arkana.
Lan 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 lan. Küçük bir sarı nokta görüyorum.
Arabanın bir arabanın poposu kalkıp geliyorum.
<laughs> Lan bana mı diyorsun onu?
Evet.
Ay küçük bir sarı nokta ya.
Hadi oğlum.
Hay anasını satayım ya.
Aa, zor. Küçük bir sarı nokta gösterdi sana.
Arap.
Kim?
Kime diyor olabilirim şu anda?
Ya kendin araba benziyorsun da o yüzden
Allah Allah. Aynen kanka, aynen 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 aynen. Suriyeli Arap ya, Suriyeli Arap ya.
Suriye'den kaçmış. Bra Suriyeli Arap.
Oğlum sen var ya, bizim kursa yazın gelirsen çok Suriyeli lafını çok duyarsan o zaman ne demek istediğimi anlarsın.
Tamam. Kim? Ben onu neden?
Sen.
Niye ki?
Sen ne demek istediğimi anlarsın sen bizi kursa yazın gel.
Suriyeliler mi var?
Ya oh ha Suriyeliler var aynen.
Mal olamaz mı?
Ya Allah Allah. Sen gelince Suriyeli olacak işte.
Ya seninle birlikte Arabik teyyare de var o zaman. Allah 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 Allah.
Ya anasını satayım böyle oyunun ya.
Arabik teyyare.
Ayaktar.
Ama Arabik teyyare ya biraz sus.
Arkadaşlar ben şu anda yarıştayım. Çeviriyi açmak istemiyorum. Arapça konuşuyor arkadaş.
Ve bitti. Zort ağla. Arabik. Neredesin lan?
Bir şey yazıyordum.
Bakayım. Küçük bir sarı nokta yaklaşıyor ya.
Küçük sarı nokta yaşıyor ya. Dur bir dakika.
Bir sarı nokta. Küçük sarı nokta, küçük sarı nokta, küçük. Aha geldi.
Ay, hadi lan ne oldu, ne yapıyorsun?
Bir şey yazıyorum.
Cross country yarışına gel.
Bir dakika. Emin. Bu inşallah gözüküyordur. Aha. Tamam, ben zaten ekrana yazarım onun ne yazdığını şurada. Ha bak. Nasıl göstereceğim ben? Ha bak. Şunu şuraya, neyse. Şuraya atayım. <sighs> Tamam. Neyse hadi ya şey bitirelim ya videoyu, gel.
Gel cross country yarışındayım.
Mal videoyu bitirelim diyorsan yarış yapalım diyorsun.
Hayır ha pardon.
Gel hadi. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu videodan da bu kadar. Emin'in kanalına da abone olmayı unutun.
La.
Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.